Evet, telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı günler, hayırlı pazarlar.
İyi günler, iyi yayınlar.
Buyurun efendim.
Hocam ben kaynanam hakkında konuşmak istiyorum da. Bu bana sürekli zararı var hocam.
Buyurun.
Birlikte oturuyorum, 32 senedir birlikte oturuyorum.
Evet.
Evin bir oğlu diye birlikte oturdum hocam. Benim ona bakmaya yani mecbur muyum değil miyim hocam?
Çocuk var mı?
4 tane çocuğum var hocam.
Çocuklarınıza bakıyor mu kayınvalide, dedeleri, ilgileniyorlar mı?
Çocuğa bakıyor hocam. Şimdi çocuğa bakmıyor desem yalan olur. Ama benimle sorunu var.
Neden? 32 sene olmuş hala seni kıskanıyor mu?
Aynen öyle hocam.
Allah Allah. Eline ne geçecek?
Aynen.
Ne geçecek? Yani yuvayı huzursuz edince.
Hiç bilmiyorum hocam. İnan ki beni psikoloji beni zaten depresyon hastası etti.
Şimdi birinci mesele, imkanı olanlar ayrı yaşasınlar, çok daha rahat oluyor.
Ondan sonra hocam.
Yani biraz uzak olursa daha özlem oluyor, saygı oluyor, sevgi oluyor.
Evet.
Aynı yerde gelin rahat edemiyor ya da işte damat rahat edemiyor.
Edemedim zaten hocam.
Bundan mümkün mertebe uzak durma. Ama avantajlı tarafı da o çocuk var mı diye sordum ya.
Evet.
Torunlara bakıyorlar, zor zamanda yanında, o hastalığında yanında oluyor, bayram, düğün vesaire, yeme içmeler. O da hani kıvamında olursa çok güzel şen şakrak bir hayat geçiyor. Onu başaranlar da olabiliyor. Bunu başaranlar çok az. Eşiniz mümkün mertebe imkanı varsa onların da rızasını alarak ayrı bir yere taşınmasında fayda var diyorum.
Yok hocam, tek kişi, kayınbabam öldü 10 sene önce hocam.
Kayınvalide yalnız.
Evet, 4 tane de görümce vardı ben gelin geldiğimde hocam.
Sen yanında mı kayınvalide yanında mı şimdi?
Onları da gelin ettim ben. Evet, yani yanımda değil, o diğer odada hocam.
Beni dinleseydi keşke.
Yok hocam, ben güzel aramak istedim.
<laughs> Şimdi ona diyecektim ki anacığım bak Allah sana sığınacak bir liman vermiş. Oğlun var yanında. Gelinin var, torunların var.
Bak rahatsız da kendisi hocam bu arada da.
Rahatsızsın. Bak bunlar sana bakıyor. Sen niye bunların üstüne efendim bir de yük olmaya çalışıyorsun? Biraz çeneni tut. Az daha sabırlı ol. Bunlara teşekkür et.
Sabah geç kalkayım hocam.
Güler yüzlü ol.
Söylenip duruyor.
Ne diyor?
Söylenip duruyor mesela sabahları geç kalktığımda. Söylenip duruyor.
Evin hakimi gibi davranıyor. Sen de şöyle düşün.
Aynen öyle hocam.
Sana da nasihatım. Ya bu bir hasta Benim elimde bunu doktorlar demişler ki bu hastadır, sen buna iyi bakmak zorundasın. Yarın bir gün ayrılacaksınız. Ölüm var, ayrılık var. Bu senin için bir fırsattır. Gel, buradan sevaplar çok büyük. Bunun sevabına nail ol. Onun lafına da hiç kulak verme. Kale alma.
Yok hocam.
Bebek gibi, çocuk gibi kabul et. Hastadır o. Alınma.
Bakıyorum da hocam her şeye rağmen yine de bakıyorum.
Zor oluyor biliyorum, anlıyorum. Yani insan bakar bakar da hiç bakmamış gibi davranılırsa kendisine tabii kötü hisseder.
İşte o zaman kötü hissediyorum kendimi.
Ama bu senin imtihanın kıymetli kardeşim. Huzurunu 32 sene sen zaten onlarla yaşamışsın. Bu yaşta daha çok tecrübe sahibisin.
Evet hocam.
O yaptığın iyilikleri de şimdi hepsini silip atma.
Evet.
Onu sonuna kadar sabredersen büyük mükafat alırsın inşallah. Sabret, sabret.
İnşallah hocam.
O da senin imtihanın olmuş. Hayat böyle. Tersi de olabilirdi. Sen onun eline kalmış olabilirdin. Şimdi o senin eline kalmış. Allah yardımcınız olsun. Yaptığın hiçbir iyilik boşa gitmez. Mutlaka karşılığını alırsın. Vicdanen seni rahatsız edecek daha sonra öldüğünde, diyelim ki öldü gitti. Ya şunu istemişti, keşke verseydim.
Evet.
Şöyle demişti, keşke kızmasaydım. Hep böyle kahredersin kendine. Onu şimdiden yapmazsan daha iyi olur. Allah yardımcın olsun. Haklısın ama sabretmek de senin vazifen kardeşim.
Ha, sağ ol. Hocam bir de bir şey diyorlar.
Allah.
Hatim indirmek ölüye olmaz diyorlar. Yani canlıya olur diyorlar. Bir de biz Yasin okuyoruz sürekli hani ölülerimize.
Olur kardeşim. Olur, olur. Fatiha okuyabiliriz, Yasin okuyabiliriz, hatim yapabiliriz. Kur'an-ı Kerim
Bir de Amme suresi okunur diyorlar. Yasin okunmaz diyorlar hocam.
yok, Yasin okuyunuz var. Amme suresi değil ya, tam da tersine Yasin okumakla ilgili haberler var. Bunları bizim geleneğimizde Osmanlı ecdadımız en güzelini yapmış. Kur'an'a ve sünnete ters çoğu değildir, sağlamdır, temizdir. Biz o yoldan yürürsek hata etmemiş oluruz. Onlar yarım biliyor, yarısını öğreniyor, yarısını öğrenmiyor. Sizi gönlünüzü bulandırıyor. Kulak asmayın onlara.
Yok zaten şimdiye kadar hep Yasin okuduk ölülerimize de.
Tamam, doğru yapmış.
He, ama şimdi diyorlar Yasin olmaz Amme. Dedim Yasin ne işe yarıyor o zaman diyorum.
Amme diyenlerin delili nedir? Öyle bir delil yok. İkraul Yasin ala mevtaküm. Zayıf da olsa hadis var. O yüzden hocalar, sağlam bildiğiniz, güvendiğiniz hocalara soracaksınız. Onların cevabını söyleyeceksiniz. Allah.
Hatim nasıl oluyor hocam?
Hatim de olur. Her hatmin sonunda kabul olunmuş bir dua vardır. O yüzden biz her harfine
Evet. Canlıya da okunabilir, ölüye de değil mi hocam?
niye okunmasın? Niye okum? Dua niyetiyle biz okuyoruz.
Tamam.
Kur'an-ı Kerim'den ayetleri namazda okuyoruz ölülerimize.
Evet.
Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bu da bir ayet ama ölüye okuyoruz.
Resulullah Efendimiz ölüye dua etmiş. Ölülere dua edilir. Dua niyetiyle de ayetler okunabilir. Allah'a emanet olun.
Oldu hocam. Çok sağ olun.
Sağlık, afiyet diliyorum. Sabırlar diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.